Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde kendi kolajenimizi kendimiz yapacağız. Kendimizi şımartacağız diyorum. Bunu iki hafta uygulayacağız. Sonra ara vereceğiz. Haftada iki gün veya üç gün yapabilirsiniz. Özellikle bunu akşam yatmadan önce uygulayacağız. Çünkü gece hücreler çalıştığı için, vücudumuz gece yenilendiği için bunu özellikle gece uygulayacağız. Ben öncelikle bir adet kırmızı pancarım var, bir adet havucum var. Malzemelerim yüz elli mililitre zeytinyağım var, bir yemek kaşığı da lavantam var. Eğer ki elinizde varsa lavanta çiçeği de kullanabilirsiniz. Benim elimde yoktu. Ben de lavanta kullandım. Kurusunu kullandım. Bunları güzelce soyduktan sonra bir rendeyle iyice bir rendeliyoruz. Rendenin küçük yeriyle olacak. İnce ince. Bunları güzelce rendeliyorum. Önce pancarlarımı rendeledim. Sonra e, havucumu rendeleyeceğim. Sonra bunları ısıya dayanıklı bir borcam, bir cam kasenin içerisine alacağım. Hemen kasemin içerisine rendelemiş olduğum pancarlarımı ekliyorum. Pancarımı ekledikten sonra havucumu rendeleyeceğim. Havucu da güzelce rendeliyorum. Yine e, rendemizin ince bölümünde rendeliyorum. Pancar göz çevresini aydınlattığı ve koyu halkaları azalttığı bilinen antioksidan açısından çok değerli bir e, üründür. Havuç cildinizi sağlıklı ve güzel tutan A vitamini açısından zengindir. Cilde e, melanin aktivitesini uyarır. Gerçekten çok etkili bir e, ürün. E, zeytinyağı, zeytinyağının zaten faydalarını hepimiz biliyoruz. Bir vitamin takviyesi. Lavanta doğal antioksidandır. Serbest radikallerle savaşır. Ciltteki sivilce akne oluşumunu engeller. İltihap varsa azaltır. Evet, bir kasenin içerisine aldım. Bütün malzemelerimi karıştırdım. Havuç, pancar, zeytinyağı ve lavanta, bunları ekledikten sonra tenceremin içerisine bir bez koyup üzerine su dolduruyorum.
Kasemi de ortaya koydum. Kasemin yarısına kadar su dolduracağım. Kasemin ağzına bir tabak kapatıyorum. Bunu kısık ateşte otuz dakika ısıtacağız. Evet, kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra kısıyorum altını güzelce. Bunu kaynatıyorum. Kaynattıktan sonra biraz soğuyor. Ilı-, ılıdıktan sonra ben bunu güzelce süzüyorum. Tülbent varsa tülbentle de süzebilirsiniz. Ben, e, bir süzgeçle süzdüm. Kaşıkla üzerinden bastırarak bütün suyunu aldım. Bunu elinize, yüzünüze, göz çevrenize yatmadan önce uygulayın. Özellikle temiz cilde. Cildinizi bir, e, gül suyuyla silin, pamuk yardımıyla. Sildikten sonra bunu gözenekleri sıkılaştırdığı için gece özellikle sürmemiz gerekiyor. Yatmadan önce bunu güzelce cildimize yediriyoruz. O şekilde kalacak cildimizde, sabah yüzümüzü yıkayınca geçiyor. Gerçekten, e, ben çok beğendim. Umarım sizler de dener ve yaparsınız. Bunu bana yorumlarda belirtirsiniz. Eğer ki kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Bizleri Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklama kısmına detayları bırakıyorum. Instagram adresimi de bırakıyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.